Kursk Savaşı, İkinci Dünya Savaşı esnasında Alman kuvvetlerinin bin dokuz yüz kırk üç yılında gerçekleştirmiş oldukları bir taarruzdur. Kursk Savaşı tarihi ve özelliği. Kursk Savaşı tarihte görülen en büyük tank savaşı olarak da bilinir. Rusya cephesinde Alman ve Rus kuvvetlerin karşı karşıya geldikleri bir çarpışmadır. Bu taarruz sıfır beş Temmuz bin dokuz yüz kırk üç tarihinde başlamış ve yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz kırk üç tarihine kadar devam etmiştir. Almanlar bu taarruza şu kod adını vermiştir: Unternehmen Zitadelle, yani Türkçe karşılığı ile Hisar Harekatı. Kursk Savaşı nedir? Kursk Savaşı özeti ve kısaca bilgi. Alman ordu komutanlarından olan General Manstein ve General Kluge ile Rus ordusu komutanlarından Rokossovski ile Vatutin yönetimindeki iki büyük ordunun karşı karşıya geldiği büyük bir muhabere olmuştur. Muhaberenin ilk günlerinde Alman güçleri üstünlük sağlamış gibi görünse de savaşı Ruslar büyük bir başarıyla kazanmışlardır. Orduların savaşa hazırlıkları dört beş ayı bulmuştur. Ordular dönemin en modern teçhizat ve silahları ile donatılmıştı. Bombardıman uçakları, tanklar, uçak savarlar gibi en yeni silah ve teçhizatlar kullanılmıştır. Kursk Muhaberesi'nin tarafları nerede olmuştur ve sonuçları, Nazi Almanyası ile Sovyetler Birliği'nin taraf olduğu Kursk Muhaberesi tarihte görülen en büyük zırhlı savaşı olma özelliğine sahiptir. Kursk Savaşı Rusya'nın topraklarında gerçekleşmiştir. Bu, taarruz Kursk girintisindeki Sovyetler Birliği kuvvetlerinin kuşatılması amacıyla yapılmış bir muhaberedir. Kursk çıkıntısına karşı Alman kuvvetlerinin giriştikleri en kapsamlı büyük ve genel bir taarruzdur. Aynı zamanda Almanların Doğu cephesinde yaptıkları son stratejik saldırı olma özelliğine sahiptir. Bu savaşın mağlubu Almanlar olmuştur. Sovyetler tartışmasız bir galibiyet elde etmişlerdir. Kursk Savaşı'nda her iki ordunun hava gücü ve savaş uçakları etkin biçimde kullanılmıştır. iki milyona yakın askerin yer aldığı çok büyük bir muhaberedir. dört bin tank, altı bin uçak kullanılmıştır. Kursk Savaşı Bugao, Dünya Savaşı'nın sonucunu etkileyen bir muhabere olma özelliğine sahiptir. Kursk Savaşı nedenleri. Almanlar Stalingrad Savaşı'nda hezimete uğramışlardı. Buna karşılık olarak hücuma geçme isteği ile Alman güçleri Kursk taarruzuna geçmişlerdir. Böylelikle tarihin gördüğü en büyük zırhlı savaşı meydana gelmiştir. Dünya Savaşı'nın kaderini değiştiren gelişme, İngiliz A B D birliklerinin Sicilya'ya inmeleri olmuştur. Beklenmedik bu gelişme Almanları paniğe sevk etmiştir. Alman birlikleri on yedi Temmuz'da geri çekilmeye başlamışlardır. Kursk Savaşı sonuçları.
Tarihin bilinen en büyük tank savaşı olan Kursk Savaşı'nın sonuçlarını şöyle sıralamak mümkündür. Doğu cephesine gelerek taarruza girişmiş olan Alman kuvvetleri büyük bir yenilgiye uğrayarak ciddi kayıplar vererek çekilmek zorunda kalmışlardır. Kursk Muhaberesi'nin mağlubu durumundadırlar. Bu yenilgi ile Oburom Dünya Savaşı'nın seyri değişmiştir. Almanlar bir daha kendilerini toparlayamamışlar ve böylesi büyük bir taarruza geçememişlerdir. Kursk Savaşı mağlubiyetinden sonra Almanların Moskova'yı fethetmek rüyası da bitmiştir. Doğu cephesinde üstünlük tamamıyla Kızıl Ordu'ya geçmiştir. Alman güçleri ise savunmaya geçmek zorunda kalmıştır. Kursk Savaşı sonrasında savaş meydanında yüzlerce silah ve tanık hurdası kalmıştır. Kursk Muhaberesi'nde savaş uçakları da kullanılmıştır. Kursk Savaşı önemi. Kursk Savaşı'nın en önemli özelliği, İkinci Dünya Savaşı'nın sonucuna etki eden bir muhabere olmasıdır. bin dokuz yüz kırk üç yılındaki bu Alman taarruzu, Sovyetlere karşı başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Doğu cephesindeki bu mağlubiyet, İkinci Dünya Savaşı'nın Almanların mağlubiyetiyle bitmesinde etkili olmuştur.